نداء الحق صوت قد شجاني، وبلغني الحقيقة والأماني، وكان لي السبيل إلى المعالي، ونورا للهداية والبيان.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Emma ba'd. Kıymetli izleyiciler, sizlere hayırlı, huzurlu, mutlu günler diliyor. Selamların en güzeli olan Allah Azze ve Celle'nin selamıyla sizleri selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli izleyiciler, bugün Rabbimizin kitabının yetmiş birinci suresi olan Nuh suresinin yirmi birinci ayetinden yirmi sekizinci ayetine kadar surenin son bölümündeki ayetleri işlemeye, anlamaya çalışacağız. Allah Azze ve Celle bu ayetlerde geçen o güzel hakikatları, o güzel nasihatları anlayıp hayatımızda olması gereken değişiklikleri yapabilmeyi bizlere nasip etsin. yirmi birinci ayette Rabbimiz şöyle buyuruyor. Nuh Aleyhisselam kavmine şu şekilde, kavmiyle ilgili Rabbine şu şekilde nida etmişti, seslenmişti. Kâle Nuhur Rabbi innehum asavni. Nuh Aleyhisselam dokuz yüz elli sene boyunca, dokuz yüz elli senelik bir zaman içerisinde kavmini Allah Azze ve Celle'ye davet etti. Yani ömürler bizden önceki ümmetlerde, bizden önceki kavimlerde kıymetli izleyiciler farklıydı. Yani Nuh Aleyhisselam'ın dokuz yüz elli sene davet hayatı varsa Allahu alem bis savab ne kadar yaşadığını biz bilmiyoruz. bin sene mi yaşadı, bin beş yüz sene mi yaşadı Allahu alem bilmiyoruz. Ama dokuz yüz elli sene boyunca kavmini öyle bir davetle Allah Azze ve Celle'ye çağırdı ki, öyle bir davetle onları Allah Azze ve Celle'nin dinine davet etti ki, daha önceki derslerimizde geceli gündüzlü çağırdığını, Toplu bir şekilde, ferdi bir şekilde kapı kapı dolaştığını, öyle davet etmişti ki onları Allah Azze ve Celle'nin dinine, onu gördüklerinde direkt parmaklarını kulaklarına tıkıyorlardı. Elbiselerini kafalarının üzerine atıyorlardı ki Nuh Aleyhisselam onları tanımasın diye. O kadar fazla Nuh Aleyhisselam'dan kaçıyorlardı ki o davet yapmasın diye. Bu bizim için, biz müminler için, biz İslam davetçileri için Nuh Aleyhisselam'ın hayatında almamız gereken en büyük örneklerden bir örnektir. Zira Nuh Aleyhisselam'ın, Nuh atamızın daveti bizlere örnek olarak Rabbimizin kitabında zikredilmiştir. Bu kadar ısrarlı ve uzun bir süreli davetten sonra Nuh Aleyhisselam'a rivayete göre iki elin parmakları kadar, yani azlık ifade edebilir. Belki onun altı, belki onun üstü olabilir. Fakat az bir insan iman etmiştir. Düşünün yani dokuz yüz elli sene boyunca davet var ama Nuh Aleyhisselam'a iman edenler ufacık bir geminin içerisinde sığacak kadar insan iman etmişti. Ve artık Nuh Aleyhisselam bu sürecin sonunda Allah Azze ve Celle'ye şunu söylüyor. Ya Rabbi, Kâle Nuhur Rabbi innehum asavni. Onlar bana isyan ettiler ya Rabbi. Ben onlara senin bana emrettiğin şekilde daveti en güzel şekilde götürdüm ama onların cevabı, onların karşılığı bana isyandı diyor. وَاتَّبَعُوا مَنْ لَمْ يَزِدْهُ مَالُهُ وَوَلَدُهُ اِلَّا خَسَارًا. Onlar gidip malı ve çocuğu kendi hüsranını artırmaktan başka işe yaramayan kimselere tabi oldular. Yaramayan kimselere gidip başvurdular, onlara uydular. Yani ben onları tek olan Allah'a ibadete, sana ibadete çağırdım ya Rabbi. Onlar ise gittiler mallarıyla, evlatlarıyla, evlatlarının ve mallarının artı, çokluğuyla, artmasıyla övünen, böbürlenen, kibirlenen e, efendilerine tabi oldular. Gittiler kendilerine dünya hayatının ebedili, ebediliğini anlatan, asıl hayatın dünya hayatı olduğunu, bir sefer geleceğiz bu hayata, zevk-ü sefa sürelim diyen efendilerine tabi oldular diye Nuh Aleyhisselam kavmini Rabbine şikayet ediyor. Bu kadar uzun davetten sonra hiçbir şekilde davetten anlamayan kavmini Allah Azze ve Celle'ye şikayet ediyor Nuh Aleyhisselam. Bununla birlikte diyor ki Nuh Aleyhisselam ve mekeru mekran kubbara. Ya Rabbi onlar bunlarla bunlarla da büyük tuzaklar kurdular. Yani kendi efendileriyle, kendi gruplarıyla, kendi ahalisiyle birlikte hem bana karşı hem de senin göndermiş olduğun dine karşı büyük büyük tuzaklar kurdular. Bu büyük tuzakların içerisinden bir tanesi de Nuh Aleyhisselam'ın davetine engel olma veyahut Nuh Aleyhisselam'ı öldürme tuzakları. Yani artık o kadar Nuh Aleyhisselam onlara davet götürdü ki, o kadar fazla onları rahatsız etti ki davet hususunda Onlar artık dediler ki Nuh'tan kurtulamayacağız, Nuh'u öldürmemiz lazım. Aynı, aynı olayı Mekkeli müşrikler Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem için düşünmüştü. Burada şöyle bir hakikat var kıymetli izleyiciler. Davetçi daveti devamlı götürmek zorunda. Yani karşı taraf bıktı, karşı taraf usandı diye bir şey asla söz konusu değil. Hikmetli bir şekilde tabii ki zaman arayabilir. Karşı tarafın bu daveti kabul edeceği en etkili zamanı arayabilir. En güzel, en etkileyici kelimeleri, cümleleri seçmek adına bununla ilgili araştırmalar yapabilir. Ama asla durmaz. Bir iki sene fırsat vereyim. Bir üç sene gitmeyeyim de üç sene sonra tekrar giderim de, demez davetçi. Zira ne Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ne atamız Nuh ne İbrahim böyle bir şey yapmamışlardı. Devamlı sürekli bir şekilde Allah'ın dinini onlara götürmüşlerdi. Hatta onlar Mekkeli müşrikler Nebi sallallahu aleyhi ve selleme bu hususta anlaşma teklif etmişlerdi. Tamam, sen kendi dinini yaşa ama bizim atalarımıza karışma, bizim ilahlarımıza, bizim putlarımıza sataşma demişlerdi. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem almış olduğu risaletin hakkı putların put olduğunun, sahte birer ilah olduğunun hakikatini anlatmaktı. Kabul etmedi, edemezdi zaten. Nuh Aleyhisselam da Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de kabul edemezdi, etmediler de zaten. Yani biz de tamam kimseye karışmayalım, her koyun kendi bacağından asılacak, etliye sütlüye karışmadan hayatımıza devam edelim. Kimseye namaz kıl demeyelim, kimseye faizin haram olduğunu söylemeyelim, kimseye e, başörtüsünün, e, hicabın Allah'ın emrettiği şekilde örtülmenin farz olduğunu söylemeyelim. E, açık e, insanlar gördüğümüzde onlara davet etmeyelim. Kendi hayatları istedikleri gibi yaşasın diyelim. Böyle bir din yok. Böyle bir din anlayışı olursa o zaman peygamberlere gelen dinin dışında farklı bir, farklı bir anlayış ortaya çıkmış olacak. Biz buradan anlıyoruz ki Nuh Aleyhisselam'da, İbrahim Aleyhisselam'da, bütün peygamberler Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'de kafirlerin, inkarcıların, Allah'ın dışında başka ideolojilere tabi olanların inlerine girdiler. Durmadan önlerini kestiler. Onların batıllarının batıl olduğunu haykırdılar. Yani tamam siz bize karışmayın biz de size karışmayalım demediler. Bugünkü ne yazık ki, ne yazık ki bugünkü biz Müslümanların İslam anlayışı gibi olmadılar. Allah Azze ve Celle tez zamanda bu İslam anlayışını tashih edecek bir ortam kazanabilmeyi bizlere nasip etsin. Rabbim birinci olarak imanlarımızı kalplerimizde pekiştirsin. Allah Azze ve Celle cesaret versin bizlere. Peygamberlerin, sahabenin o güzel davetinin en güzel şekilde insanlara ulaştırabilmesi adına hikmetler, basiretler, cesaretler, şecaatler versin Allah Azze ve Celle bizlere ki biz de bu güzel emaneti en güzel şekilde karşı tarafa aktarmış olalım.
Onlar Nuh Aleyhisselam'ın davetinin önünü kesmek için ve Nuh Aleyhisselam'ı öldürmek için büyük büyük planlar yaptılar. Büyük büyük tuzaklar kurdular. Ve mekeru mekiran kubbara buyuruyor Allah Azze ve Celle. Ve dediler ki, ki bununla ilgili e, şimdi bir dünyadayken e, aldatanlar var, bir de aldanılanlar var. Allah Azze ve Celle bu iki güruhu Kur'an-ı Kerim'de çokça zikrediyor. Aldatanlar yani efendiler, sadat dediğimiz, kubera dediğimiz büyükler, insanları dalalete götürmeye çalışanlar. Bir de bu sadata, kuberaya, efendilere, büyüklere, aldatıcılara uyan aldanmış insanlar var. Kıyamette bu ikisinin yeri de bir. Allah Azze ve Celle ikisini de cehenneme atacağını söylüyor. Aldanmışlara ya bunlar aldanmışlar demiyor Allah Azze ve Celle. Çünkü onlara doğruyla yanlışı tespit edecek bir akıl verdiğini Allah Azze ve Celle söylüyor. Onun için birçok ayette aldatanlarla aldanmışlar arasında konuşmalar geçiyor. Cehennemin içerisinde birbirleriyle konuşuyorlar. O hesap gününde birbirleriyle konuşuyorlar. Aldanmışlar aldatanlara diyorlar ki bel mekrul leyli ven nehari iz te'murunana. Diyorlar ki gece ve gündüz bizlere tuzaklar kurup bize te'murunana en nekfura billah. Allah'a inkar etmemizi, Allah'ı Allah'a karşı küfretmemizi, Allah'ı inkar etmemizi, Allah'ı reddetmemizi emrediyordunuz. Ve nec'ale lehu endada ve bizim Allah'a ortaklar koşmamızı, ortaklar kılmamızı bizlere emrediyordunuz ve tuzaklar kuruyordunuz diyor. Bakın aldanmışlar, aldatanlara bunu söylüyor ama e, netice, sonuç değişmiyor. Onun için sonucun değişmesi için bu dünyada şu an aldanmış olanlar bir dakika. Biz bunlar bize bir şey söylüyor ama sözlerin en güzeli Allah'ın sözü. Herkes bir şey söylüyor. Her kişi bir şey iddia ediyor. Kime inanacağız? Allah'a ve Resulüne tabi olacağız. Allah'a ve Resulüne inanacağız. Ne bir kuruma, ne bir merciye, ne bir siyasi partiye, ne bir e, şeyh efendiye, Allah'a ve kitabına sımsıkı sarılacağız. Allah'ı ve kitabını öğrenmek için bir hocadan istifade edebiliriz. Bu ayrı bir şey. Allah'ın kitabını, Resulünün sünnetini öğrenmek için, anlayabilmek için bir hoca efendinin dizinin dibinde ilim talep edebiliriz. Bu ayrı bir şey. Bu o hoca efendiyi Allah ve Resulünün önüne geçirmek manası değildir. Kim ilim almış olduğu, kendisinden bir şeyler öğrenmiş olduğu merciyi, kurumu, kişiyi, zevatı, şeyh efendiyi Allah'ın ve Resulünün önüne geçirirse işte Allah muhafaza aynı konum hasıl olmuş olur. Bu meseleye dikkat etme durumundayız. Ve onlar dediler ki Nuh Aleyhisselam'ın bu ısrarlı davetinin karşısında dik durmak için Nuh'un kavmi Nuh Aleyhisselam'a iman etmiyorlar. Ama başkaları da kendileri gibi böyle güçlü değil de zayıflar Nuh'a iman eder de onları kaybederiz korkusuyla e, düşünceleri var. Onun için de diyorlar ki وَقَالُوا لَا تَذَرُنَّ آلِهَتَكُمْ. Aman ha, Nuh'un anlattığı sizi kandırmasın. Nuh'un anlattığı bilgiler sizi kendi yolunuzdan almasın. İlahlarınıza karşı sabredin, ilahlarınızı bırakmayın. La tezerunne alihetekum. İlahlarınıza ibadet etmeye, ilahlarınıza tapmaya devam edin. Yani Nuh Aleyhisselam'ın aktarmış olduğu o hakikatler sizi o ilahlarınıza, putlara e, tapmaktan alıkoymasın. Başka bir ayette Allah Azze ve Celle diyor ki وَاصْبِرُوا عَلَى آلِهَتِكُمْ. İlahlarınıza sabredin. Bugün yeryüzünde bizim yaşadığımız ortamda belki e, Nuh Aleyhisselam'ın kavmi gibi, İbrahim Aleyhisselam'ın kavmi gibi, hatta Mekkeli müşrikler gibi böyle topraktan taştan yapılmış putlara ibadet edenler olmayabilir. Ama Allah'tan alıkoyanlar sadece putlar değildir ki. Allah'a ibadetten alıkoyanlar sadece putlar değildir. Kişinin yeri geldiği zaman kendi heva ve hevesi, arzu ve istekleri kendisinin ilahı olabilir, putu olabilir. Yeri geldiği zaman bir bayan kişinin putu olur. Yeri geldiği zaman ticaret kişinin putu olur. Yeri geldiği zaman Allah'ın dışındaki bütün merciler kişinin putları olabilir. Onun için Allah Azze ve Celle'ye karşı olan ibadetimizle ibadetimizin arasına kimseyi sokmamaktır asıl hayat. Yani sadece yani bizim zaten hayatımızda put yok, taşlar yok evlerimizde. Yani evlerimizde kimseye e, ibadet etmiyoruz. Ama evinde aynı puta tapıldığı gibi değer verdiğin televizyonun varsa, aynı puta taptığın gibi başka değerlerin varsa, Mekkeli müşriklerin, Nuh'un kavminin değer verdiği gibi senin de değer verdiğin, seni Allah'a ibadetten alıkoyan, senin gözünde değerli olan şeyler varsa onlar da aynı şekilde o makamda, o değerde kabul edilir. Bu sebeple hayatımızda Rabbimize kulluğun dışında bizim için değerli olan başka bir şey bırakmamak durumundayız. Allah Azze ve Celle bu hakikati imani, e, ahlaki olarak kavrayabilmeyi bizlere nasip etsin. Ve putlarınızı bırakmayın. وَلَا تَذَرُنَّ وَدًّا وَلَا سُوَاعًا وَلَا يَغُوثَ وَيَعُوقَ وَنَسْرًا. Özellikle Nuh Aleyhisselam zamanında daha önceki zamanlarda yaşamış beş salih insanın putunu, e, suretini putlaştırmışlar, onlara tapıyorlarmış. Bunlar kendileri salih insanlar, kendi yaşadıkları zamanda, ama kendileri vefat etmişler. Aradan çok zaman geçmiş, insanlar artık o salih insanları putlarını, şekillerini, suretlerini yapıp e, ya toplandıkları meclislerde ya da evlerine götürerek ibadet etmeye başlamışlar onlara. O bu sayılan isimler o isimler. Nuh'un kavmi, Nuh'un kavminin ileri gelenleri, Nuh'un kavminin zayıflarına veya diğer insanlara diyorlar ki hele ki Veddi, Suva'yı, Yagûth'u, Ya'uq'u ve Nesr'i asla bırakmayın, onlardan asla vazgeçmeyin, onları asla terk etmeyin diyerek Birbirlerine ne yapıyorlar? Nuh Aleyhisselam'ın davetine karşı örgütlüyorlar. Nuh Aleyhisselam'ın davetine karşı tuzaklar kuruyorlar. Yani bir taraftan Nuh Aleyhisselam ıslah etmek için kapı kapı dolaşırken diğer taraftan da onlar kapı kapı dolaşıp insanlar Nuh Aleyhisselam'a iman etmesinler diye gayretlerini ortaya koyuyorlar. Kıymetli kardeşlerim, kıymetli izleyiciler, küffar nasıl çalışıyor görüyor musunuz? Batıl davası için küffar nasıl çalışıyor? Aynı şekilde Nebi sallallahu aleyhi ve sellem dışarıdan Mekke'ye gelen kabilelere, hac mevsiminde, ticaret mevsimlerinde gelen kabileler Mekke'nin etrafında, Kabe'nin etrafında çadırlarını kurup panayırlar, pazarlar kurulurmuş. Aleyhisselatü Vesselam da çadır çadır dolaşır, onlara Allah'ın dinini anlatırmış. Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin çıktığı çadıra amcası girer, amcası Ebu Leheb girer, dermiş ki bu benim yeğenim, bu kafayı yedi, bunun anlattığı şeylere inanmayın, şu an halkı bunu tamamen dışladı, ne dediğini bilmiyor deyip Aleyhisselatü Vesselam'ın davetinin akabinde gelip o bilginin yanlış, yalan bilgi olduğunu anlatırmış. Düşünün, yani şöyle de yapmıyorlar, ne hali varsa görsün, biz kendi işimize bakalım da demiyorlar küffar. Onun için kıymetli kardeşlerim, batıl ehli, küffar, kafirler nasıl kendi batıl davaları için koşuşturuyorlarsa, kendi batıl davaları için fedakarlık yapıyorlarsa, biz hak davanın sahibi müminler için de kendi hak davamız için ki davamızın akabinde büyük mükafatlara ulaşacağımıza yakinen inanıyoruz. Çok daha büyük fedakarlıklarla, gayretlerle hayatımızı sürdürmek zorundayız. Bugün Amerika, İsrail veyahut farklı Batı olsun, başka e, Müslüman e, beldelere, İslam coğrafyalarına zulmedenler olsun, geceli gündüzlü bombardıman yapıyorlar. Bu adamlar nasıl kendi batıl, batıl davaları, kendi iktidarlarını ayakta tutabilmek için çalışıyorlarsa, biz Müslümanların da nasıl ki kafirler Müslümanlara karşı topyekün onlarla savaşıyorsa, biz Müslümanların da kafirlere karşı, batıl dava ehline karşı topyekün savaşmamız lazım. Yani onlar meyveleri toplarken bizim elimiz bağlı bir şekilde beklemememiz lazım. Eğitimiyle, e, e, teknolojisiyle, e, ticaretiyle, ekonomisiyle, her şeyiyle Müslümanların daha istikrarlı bir şekilde, daha gayretli bir şekilde e, çalışması, gayret etmesi gerekir. وَقَدْ أَضَلُّوا كَثِيرًا. Çok kişiyi yoldan çıkarttılar bu çalışmalarıyla. Düşünün, kapı kapı Nuh Aleyhisselam bir taraftan kapı kapı dolaşırken onlar da bir taraftan kapı kapı dolaşıyorlardı. وَلَا تَزِدِ الظَّالِمِينَ اِلَّا ضَلَالًا. Sen de ya Rabbi bu zalimlerin ancak dalaletini artır. Nuh Aleyhisselam artık dokuz yüz elli sene boyunca davet, davetini en güzel şekilde yaptı. Baktı ki hiçbir şekilde fayda yok. Artık Nuh Aleyhisselam beddua konumuna geçti. Artık onlar için beddua, halkı için, toplumu için beddua istiyor. Ya Rabbi bu zalimlerin şaşkınlıklarını, dalaletlerini, sapkınlıklarını artır. Mimma hatiatihim.
O Nuh'un kavminin hatasından, günahlarından dolayı ugriku, onlar suda, tufanda boğuldular. Fe udhilu naran, onlar ateşe, cehennem ateşine de sokuldular, sokulacaklar. Felem yecidû lehum min dûnillâhi ensâra. Allah'ın dışında da dünyadayken birbirlerini destekleyen, dünyadayken birbirlerine arka çıkan hiçbir dostları da olmayacak. Olmadı da zaten. Allah'ın dışında da hiçbir dostları olmayacak. Nuh Aleyhisselam kendisine iman etmeyen kendi hanımına veyahut kendi çocuklarına dahi ne yapamadı? Çocuklarına bir faydası dokunmadı Nuh Aleyhisselam'ın. Hatta çocuğuna demişti ki Nuh Aleyhisselam, oğlum tufan gelecek, sel gelecek, boğulursun, gel sen de iman et, bizimle birlikte ol, e, suyun altında kalma demişti. E, çocuğu demişti ki, ya e, babacığım ben e, dağların tepelerinin üzerine çıkarım. Seavi ila cebelin ya'simuni minel ma. Ben dağın tepesinin üzerine çıkarım, beni e, sudan korur demişti. Nuh Aleyhisselam kâle la asimel yevme min emrillahi illa men rahim. Bu tufanda, bu felakette Allah'ın emri, Allah'ın azabı geldiğinde hiç kimseyi, hiç kimse kendisini koruyamaz diyerek kendi çocuğunu anlatmaya çalıştı ama anlamamıştı. Ve Allah Azze ve Celle Nuh Aleyhisselam, e, Ya Rabbi sen bana ehlimi koruyacağını, ehlimi bana geri döndüreceğini söylemiştin. Çocuğumu göremiyorum deyince Allah Azze ve Celle diyor ki kâle ya Nuh innehu leyse min ehlik. Ey Nuh, o senin ehlinden değil ki. İnnehu amelun gayru salih. O salih olmayan bir amel. İman etmemişse senin ehlinden değil, senin ehlin sana iman edenlerdir diyerek Nuh Aleyhisselam'a Allah Azze ve Celle söylemişti. İşte onların boğulmalarına ve ateşe girmelerine sebep olan şey peygamberlerine muhalefetleri, Allah'a ortaklar, şirkler koşmalarıydı. Ve Nuh Aleyhisselam artık Rabbine onlar için bedduada bulunuyor. Ve kâle Nuhur Rabbi, Nuh dedi ki ya Rabbi la tezer alel ardı minel kafirine deyyara. Rabbim yeryüzünde kafirlerden kimseyi, hareket eden, debreşen kafirlerden kimseyi bırakma ya Rabbi. İnneke in tezerhum yudillu ibadeke. Şayet sen onları bırakırsan Rabbim, onlar senin kullarını saptıracaklar. Onlar senin kullarını yoldan çıkartacaklar. Ve la yelidu illa faciran keffara. Ve sadece facirler ve kafirler doğuracaklar. Onlar yeryüzünde tekrardan yayılacaklar. Tekrardan yeryüzünde şirk yayılacak. Tekrardan yeryüzünde küfür yayılacak, günah yayılacak. Onun için toptan hepsini helak et diye Rabbine beddua ediyor, dua ediyor. Rabbi gfirli ve li valideyye ve limen dakhala beytiye mu'minen ve lil mu'minine vel mu'minat. Ve Nuh Aleyhisselam diyor ki ya Rabbi, ey Rabbim beni, anne babamı ve benim evime mümin olarak gireni, mümin erkekleri, mümin kadınları bağışla ya Rabbi diye Allah Azze ve Celle'ye dua ediyor. Ve la tezidi'z-zalimine illa tebara. Ve zalimlerin sadece helakını artır ya Rabbi. Zalimlerin sadece ölümünü, cezasını, azabını artır ya Rabbi diyor Nuh Aleyhisselam. E, kıymetli kardeşlerim, Nuh suresinin son ayetiydi bu. Nuh Aleyhisselam'ın daveti, Nuh Aleyhisselam'ın başından geçen olaylar, Nuh kavminin başından geçen olaylar bizim için gerçekten çok önemli bir e, ibret, çok önemli bir nasihat. Allah Azze ve Celle Nuh Aleyhisselam'ın davetini, Nuh Aleyhisselam'ın hayatını, Nuh Aleyhisselam'ın kavminin yaptıklarını en güzel şekilde ibret alıp kendisine en güzel kulluğu sunabilmeyi hepimize nasip etsin. Sizleri Allah Azze ve Celle'ye emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
نداء الحق صوت قد شجاني، وبلغني الحقيقة والأماني، وكان لي السبيل إلى المعالي.